Evet arkadaşlar, bugün 60 saniyede Phoenix'i tanıtıyoruz. İlk önce Phoenix'in ateş topu yani E yeteneği. Buradaki düşmana mesela şöyle ateş topu atınca ölüyor ve kısa bir sürede ölüyor.
Careful now. Sorry, Jet.
Şimdi Rüzgar geri gel. Evet, arkadaşlarımızı bekliyoruz. Rüzgar. Heh, tamam. Sonra C yeteneği yani duvar.
Going up.
Böyle şey dağıtamadım ya.
Going up.
Adamı atınca yine ateş topu gibi öldürüyor. Gelebilirsin Rüzgar şuraya.
Here.
Sonraki yeteneğimiz ise kör yani flash'ımız. Curvable. Atınca kör ediyor.
Watch your eyes.
Kör oluyor. Bir de diğer yeteneğimiz ise ulti.
Come on, let's go.
Öldür beni. Tekrar doğuyabiliyoruz.
My ultimate's ready.
Evet, 60 saniyede Phoenix dedim de azıcık uzadı. Arkadaşlar, Phoenix böyle bir karakter veya Rüzgar can azalt benden. Ayak body vur. Heh, tamam. Biraz daha vur. Body. Body. Tamam, yeter. Mesela kendinize ateş topu attığınızda healing yani canınız doluyor ama kalkanınız dolmuyor. Rüzgar bir daha body vur bir tane. Ya Rüzgar. Ay. Rüzgar bak. Bir tane body vur. Bir tane. Tamam. Duvar yeteneği yani C'de biraz daha yavaş dolduruyor.
Going up.
İsterseniz bir bakalım. Rüzgar canımı iki kere body vur. Tamam. Mesela 60 yan.
Careful now.
1, 2, 3, 4, 5. 5 saniyede. İki kere body vur. Bu fazla oldu. Neyse. Ben bir
Careful now.
66 oldu. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Going up.
Bu şey oluyor işte. Ve ultimde şöyle run it back var.
Come on, let's go.
Süresi var. Bu süre bitince tekrar dönüyoruz ve bir şey yapamıyoruz.
My ultimate's ready.
Arkadaşımız öldürdü ama abartmadık zaten. Evet arkadaşlar, 3 dakikada Phoenix, umarım beğenmişsinizdir.